Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Titan Clockman'in McDonald's menüsünü sipariş edeceğiz. Evet, bakalım Titan Clockman'in McDonald's menüsünün içinden neler çıkacak. Video başlamadan önce herkes yorumlara Titan Clockman yazsın. Titan Clockman yazanlara kalp atıyorum. Hadi o zaman sipariş etmeye başlayalım. Başlamadan önce videoyu beğenmediyseniz hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Titan Clockman McDonald's menümüz geldi. Bakın gördüğünüz gibi Titan Clockman'in arkadaşlar burada resmi var. Evet, Titan saat adamın gördüğünüz bir resminden buraya koymuşlar arkadaşlar. Bakalım Titan Clockman'in McDonald's menüsünün içinden neler çıkacak, çok merak ediyorum. Burada gördüğünüz gibi onun böyle korkunç bir resmini koymuşlar. Arkadaşlar benim en sevdiğim zaten Titan'ı biliyorsunuz, Titan Clockman orada artık. Çünkü ben Titan Clockman'e bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü o saat kafalı bir adam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafasında kocaman bir saat var burada. Onun buraya resmini koymuşlar. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyuyorum ve içinden neler çıkacağını şöyle bir koklayayım ilk başta içini. Arkadaşlar içinden bence çok korkunç şeyler çıkacak gibi geliyor. Evet arkadaşlar üçten geri doğru sayıyorum ve elimi içine koyuyorum. Bakalım ilk ne gelecek. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Aa, elime bir tane kağıt parçası geldi. Açıyorum. Oo arkadaşlar burada birinin resmi var. Bir dakika. Bu ne ya? Oo, Titan Speakerman'in resmi var. Arkadaşlar Titan Clockman neden Titan Speakerman'in resmini göndermiş ki bana? Anlamadım. Yoksa onu öldürmek mi istiyor arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Bakın Titan Speakerman'in resmini göndermiş bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yoksa bütün Titanların resimlerini mi gönderdi bilmiyorum ki. Bakın burada Titan Speakerman'in resmi var. Evet, elimi bir daha içine atıyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi içinden ne çıkacak? üç, iki, bir. Evet, şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Aha, bir tane daha kağıt geldi. Arkadaşlar bir tane daha kağıt geldi. Bu ne ya? Bakıyorum şöyle bir. Oo, yoksa ooo kameraman. Arkadaşlar kameramanın resmini göndermiş bana, görüyor musunuz? Bütün Skibidi Toilet karakterlerinin resimlerini göndermiş bana. Bakın bu da kameraman. Evet, kameramanın resmini göndermiş. Bakın burada kameraman. Burada da Titan Speakerman'ın resmi var arkadaşlar. Bakalım başka kimin resmini göndermiş. Şöyle atıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Eee, ooo lan arkadaşlar Skibidi Toilet'in resmini göndermiş. Şuna bakın. Oo, Skibidi Toilet'in resmini göndermiş bakın. Hem de kocaman bir şey. Arkadaşlar bütün karakterlerin resimlerini bana göndermiş. Bakın Skibidi Toilet, kameraman ve ve Titan Speakerman. Arkadaşlar hepsini teker teker bana gördüğünüz gibi resimlerini göndermiş. Ya ben bunları ne yapacağım? Neden bunları bana gönderdi? Hani McDonald's menüsü içinde hamburger yok mu ya? Karnım zaten çok aç arkadaşlar. Bayağı bir acıktım. Evet, şöyle elimi koyuyorum. Aha arkadaşlar burada bir şey var. Evet, burada bir şeyler var. Mutlu oluyorum. Bu ne acaba? Bu ne? Oo, kola. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kola geldi ama bu çok hafif bir kola ya. Evet, bunun içinde bir dakika.
O lan lan içinde hiçbir şey yok bunun. Eee bu kola değil mi ya? Bu kolanın içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya Titan Clockman sen bana sen beni kandırdın mı arkadaşlar? Bence bu bizi kandırdı ya. Gördünüz mü nasıl McDonald's menüsü göndermiş bize? Kola ama kolanın içinde hiçbir şey yok. Neyse. Oo şöyle elimi bir daha atıyorum arkadaşlar. Hoppa. Aha. Aha arkadaşlar burada bir şey var. Bu ne ya? Bu ne ya? Oo ketçap. Oha arkadaşlar bana bir tane ketçap göndermiş gördüğünüz gibi. Evet sanırım ketçap gönderdiğine göre hamburger de göndermiştir. Şimdi hamburgerimin üstüne ben bu ketçabı bir güzel sıkacağım arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Evet. Oo arkadaşlar bir dakika, burada önemli bir şey var. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ve patates kızartmaları. Hamburgerlerin yanında olmazsa olmaz patates kızartmaları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates kızartmasını da göndermiş bana. Vay be arkadaşlar, Titan Speakerman, pardon Titan Clockman bana cidden efsane menüler göndermiş. Evet şöyle elimi bir daha içine atıyorum arkadaşlar. Ve evet son bir şey kaldı, çıkartıyorum. üç, iki, bir. Wow, hamburger. Evet hamburger göndermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana bir tane hamburger göndermiş Titan Clockman. Arkadaşlar efsane menüler çıktı gördüğünüz gibi içinden. Mükemmel şeyler çıktı içinden. Evet başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın içine bakın. İçinden başka hiçbir çıkmadı. Burada da bir tane Titan Clockman'ın resmi var arkadaşlar. Bakın içinden başka hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet bakıyorum şöyle, hiçbir şey çıkmadı. Aa. Evet arkadaşlar şimdi ilk başta Titan Clockman'in arkadaşlar animasyonunu izleyeceğiz. Bakın arkadaşlar Titan Clockman ne biliyor musunuz? Titan saat adam yani arkadaşlar. Clock saat demek. Yani saat adamın TikTok e, e, animasyonunu izleyeceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Titan Clockman'i şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bakın kameraman var arkadaşlar. Ve bir yandan kim gelecek biliyor musunuz? Bakın zaman durdu, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada Titan Speakerman var. Ve şimdi birazdan Titan Clockman gelecek. Yani saat adam gelecek arkadaşlar. Bakın havada uçan birileri var. O ne? Titan Speakerman. Aa, Skibidi tuvaletler de burada. Bakın arkadaşlar Skibidi tuvaletler de burada. Oh bakın Titan Clockman geldi, görüyor musunuz? Bakın saat adam. Kafasında bir saat var arkadaşlar, görüyor musunuz? Titan Clockman işte bu. Gördüğünüz gibi. Çünkü kafasında kocaman bir saat var. Bakın burada da onun kafasında saat var. Evet Titan Clockman geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Titan Clockman'in en büyük gücü ne biliyor musunuz? Zamanı durduruyor. Evet bakın şimdi zaman bir anda duracak. Bakın durdu. Evet şu anda zaman durdu arkadaşlar, bakın. Şu an zamanı durdurma büyüsü yaptı. Ve herkes durdu, görüyor musunuz? Bakın bütün Skibidi tuvaletler, Titan Speakerman, Titan Kameraman hepsi durdu. İşte Titan Clockman'in gücü bu arkadaşlar. Zamanı durduruyor. Bakın zamanı durdurdu şu anda.
Bakın bütün Skibidi tuvaletlere şu anda bomba yerleştirdiler arkadaşlar ve Skibidi tuvaletleri patlatacaklar. Zamanı durdurdular. Bakın bütün Skibidi tuvaletler durdu böyle. Böyle durdu arkadaşlar. Ve şimdi zaman tekrardan geri haline, tekrar haline geldi arkadaşlar. Zaman tekrardan şu anda işliyor. Bakın hepsi patlattı. Bu Titan Clockman çok güçlü arkadaşlar. Bakın böyle yapacak bir de şimdi. Evet, kafasında saat var arkadaşlar. Birazdan zaten Titan Clockman'in McDonald's menüsünü sipariş edeceğiz. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Oo, Skibidi tuvaletler Titan Clockman'lere saldırıyor arkadaşlar. Ama bilmiyorlar ki Titan Clockman çok güçlü ya. Bak zamanı yine durduracak şimdi arkadaşlar, böyle yapıyor. Şimdi saati saati birazdan durduracak. Ve yine Skibidi tuvaletler duracak. Aha durdular. Bak bak bak, zamanı durdurdular arkadaşlar şu anda. Şu anda zamanı durdurdular. Evet, zamanı tekrardan geri açtılar. Oo, uzay mekikli Titan Clockman. Arkadaşlar uzay mekikli. Bakın arkasında uzay mekiği var. Bir sürü Titan Clockman var burada. Havada uçan Titan Clockman bile var. Şimdi aa bak hepsi arkadaşlar Speakerman dans ediyor, görüyor musunuz? Böyle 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 dans ediyor. Titan Speakerman böyle böyle danslar ediyor arkadaşlar. Bakın Titan Clockman de onun aynısını yapmaya çalışıyor. Oo, bu da Titan Clockman'in evi. Arkadaşlar evini görüyor musunuz? Bakın evinde bir sürü saat var. Evine bakın. Vay be. Ben bunun böyle bir evin olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar. Bakın zamanı ileri alarak çiçeği büyüttü. Burası Clockman'lerin evi arkadaşlar. Eski saatler, yeni saatler, bir sürü saat var burada. Bakın alarmın, alarmlı saat bile var arkadaşlar. Oo, Skibidi tuvaletler Titan Clockman'in evini basmış. Olamaz. Hayır. Arkadaşlar ama bir şeyi unuttular. Şimdi birazdan kim gelecek biliyor musunuz? Titan Clockman gelecek. Evet, bakın her şeyi zamanı şu anda geri sarıyoruz arkadaşlar. Zamanı geri sardık. Bakın şu anda zamanı geri sardık. O Skibidi Tuvalet'in insan hali. İnsan Skibidi Tuvalet. Evet, o geldi arkadaşlar. O büyük insan geldi. Evet, Titan Clockman. İşte geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz Titan Clockman'ı? Altından yapılmış. Her yeri altın. Her yeri saat. İşte Titan Clockman. Arkadaşlar benim en sevdiğim Titan şu anda bu oldu. Çok güçlü. Bakın şimdi Skibidi Tuvalet'i nasıl öldürdü. Bakın şimdi Skibidi Tuvalet'e bir tane ışın atacak arkadaşlar. Bakın. Şu an Skibidi Tuvalet'i dondurdu.
Bak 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 bak, zamanı ileri sarıyor arkadaşlar. Zamanı ileri sarıyor böyle. Çok güçlü ve her tarafı altın. Bak Skibidi Tuvalet'i öldürüyor şimdi. Oh! Ay Skibidi Tuvalet'e bak. Skibidi Tuvalet kendi adamlarına saldırıyor. Gördünüz mü? Ona biri büyü yaptı ve Skibidi Tuvalet kendi adamlarına saldırmaya başladı. Oh! Profesör Skibidi Tuvalet geldi. Arkadaşlar Profesör Skibidi Tuvalet'e ne yapacak acaba? Aa, böyle yaptığına göre onun işini bitirecek arkadaşlar. Bence şimdi birazdan onun işini bitirecek. Aa, satranç oynuyorlar. Arkadaşlar T V Man. Bakın bu da Profesör Skibidi Tuvalet. Aha bak şimdi Profesör Skibidi Tuvalet'e ne yapacak? Oo, Skibidi Tuvalet boss geldi arkadaşlar. Ama bakın hepsini hepsini nasıl öldürüyor. Bak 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 bak. İşte Titan Clockman. Bak bak kafasını kopardı. Oo, ne yapacak kafasına? Oo, arkadaşlar bakın bakın. Titan Clockman'in bak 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 bir tane vurdu arkadaşlar şimdi şöyle bir tane vurdu. Oh be. İşte Titan Clockman be. Arkadaşlar efsane bir şey bu ya. Evet böyle yaptı. Titan Clockman'in McDonald's menüsünü yedik. İçinden çıkanları gördünüz. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Etrafımdaki çıkmış olan yeni videoları izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Etrafımdaki yeni videolara hemen tıklayın ve onları sakın kaçırmayın ve hemen izleyin. Aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basın ve kanalımıza abone olup ailemize katılın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.